Başta var şok, yiker bela Aldı sabrımı ney neva Ateşin dilden ses gelir Sende yatan şaha canım feda hey ehli nevi Güzel sahnı reva Gözel sahnı REVAK yandırır derdi firak, meni derdi firak, meni derdi firak. Seslerem kerbü bela, Hüseyin kerbü bela, Hüseyin kerbü bela. Seslerem kerbü bela, Hüseyin kerbü bela, Hüseyin kerbü bela. Gül el müzüdü gül zarından Yar ayrıldı öz yarından Göz yumdu biçare Leyla Ekber ol mahsim cavanından Sesledi ya veledi Ali ya veledi Ali ya veledi Yandı aşkın veledi Hali ya veledi Hali ya veledi Seslerim kerbü bela Hüseyin kerbü bela Hüseyin kerbü bela Seslerim kerbü bela Hüseyin kerbü bela Hüseyin kerbü bela Hakinde eşk tefsir Azatlık oldu takrir Soğutu heyhat min nezrillah Hucaldı hem sende zikri tekbir İzzetin arşa çatıp Nuh eflaka çatıp Nuh eflaka çatıp Çün am sende yatıp ham sende yatıp Am sende yatıp seslerem ya veledi hali ya veledi hali ya veledi seslerem kerbü bela Hüseyin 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 kerbü bela seslerem ya veledi Halî ya veledi Halî ya veledi